Zifiri karanlığın ortasında kıvranan bir bilinmezlik. Işığın bile kaçamadığı, zamanın büküldüğü bir sır. Ve biz, insanlık, milyarlarca kilometre öteden bu karanlık sır perdesine göz dikmiş haldeyiz. iki bin on dokuzda ilk kez bir kara deliğin fotoğrafını çektik. M seksen yedi galaksisinin merkezindeki devasa canavarı. Evrenin derinliklerinde ateş gibi yanan bir halka. Ama o bizden elli beş milyon ışık yılı uzaktaydı. Peki ya daha yakına bakarsak Samanyolu'nun kalbine, gökyüzünde yay takım yıldızının hemen ardında gizlenen dev bir canavara, Sagittarius A yıldızı ya da kısaca Sag A. iki bin yirmi ikide ilk kez bu canavarı görüntülemeyi başarmıştık. Ama görüntü flu, titrek ve zayıftı. Çünkü Sag A, M seksen yediye göre çok daha küçük ve çok daha hızlıydı. O kadar hızlıydı ki çevresindeki gaz sadece dakikalar içerisinde yer değiştiriyordu. Bir hayal edin. Bir helikopter pervanesini uzun pozlamayla fotoğraflamaya çalıştığımızı. İşte o ilk görüntü, o bulanık turuncu halka. Böyle bir zorluğun ürünüydü. Ama şimdi yeni bir görüntü geldi. Olay Ufku teleskobu yeniden hedef aldı Sag A'yı. Ve bu kez sadece bir fotoğrafla değil, onlarca görüntüyle, adeta bir fotoğraf serisiyle karşımızda. Artık o karanlık halkanın içinde daha net bir gölge görüyoruz. O gölge Olay ufkunun ta kendisi ve çevresinde dönen sıcak plazma kütle çekiminin uç noktalarında kıvranıyor. Bu görüntüler sadece bir görsel şölen değil, aynı zamanda bir fizik deneyinin sonucu. Einstein'ın yüz yıl önce yazdığı denklemlerle birebir uyuşan bir gözlem. Genel görelilik teorisi, Sag A'nın etrafında ışığın nasıl büküleceğini tahmin etmişti. Elde edilen bu yeni görüntüler o tahminlerle neredeyse kusursuz şekilde eşleşiyor. Bu ne anlama geliyor? Birincisi, kara delikler gerçekten var. İkincisi, onlar hayal ettiğimiz gibi karanlık boşluklar değil. Aksine çevresinde müthiş enerjilerin dans ettiği fizik laboratuvarları. Ve üçüncüsü, evrenin temel yasalarını hala doğru anladığımızı gösteriyor bu veriler. Fakat bu noktada bir ironi var. Biz Sag A'yı izliyoruz ama o hiçbir şeyi izlemiyor. Çünkü onun merkezinde zaman yok, yön yok, göz yok. Sadece tekillik var ve tekilliğe ulaşan bilgi asla geri dönemiyor. Yine de biz buradayız. Dünyanın yüzeyinde küçücük bir noktada, gezegenimizin üzerinde kurduğumuz dev radyo teleskoplarla dünyanın dört bir yanındaki gözlem evlerini senkronize ederek gezegenimizi bir teleskoba çevirerek evrenin merkezine bakıyoruz. Tüm bu başarıyı mümkün kılan şey insan aklı. Yalnızca bilim insanlarının değil, bilim gücüne inanan, merak eden sorgulayan herkesin katkısı. James Webb Uzay Teleskobu uzak evrenin ilk yıldızlarını araştırırken Olay Ufku Teleskobu en yakın karanlıkla yüzleşiyor. Bir teleskop geçmişi görürken diğeri evrenin kalbine dokunuyor. Ve biz belki de ilk kez evrenin hem başlangıcına hem de karanlık sonlarına aynı anda bakabiliyoruz. Bu sadece bir bilim hikayesi değil. Bu bir türün kendi evrendeki yerini arama çabası ve yolculuk daha yeni başladı. Gelecek yeni videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenilerinizle ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Ben Gökhan Gülmez. Sağlıcakla kalın.